Merhaba arkadaşlar, EpikFailTR'ın dördüncü Hunger Games videosuna hoş geldiniz.
Ben buradayım.
Mert burada. Az sonra öleceği için pek saymadım ama.
Amca yan yanayız.
O zaman ben de öleceğim demektir. <laughs> Allah'ın uğursuzu.
Amcan sen sağdakini al, ben sondaki.
Hı?
Sen şu taraftakini al, ben şunu alacağım.
Tamam.
Diamond alamadım.
Ben de alamadım hiçbir bok. Gel Mert şuradan.
Ben bir tek chestplate aldım. Ay dostum!
Ne oldu?
Kılıç kaptı.
Al, boku yedik demektir. Nasıl alamadın ya? Aa, bizde de var.
Neredesin sen?
Buradayım. Geliyor arkanda.
İşte kaçıyorum ondan.
Mert arkanda.
Yeah, sağ ol.
Diamond'ım var.
Diamond'ım mı? Gel Ahmetcan, sana chestplate vereyim.
Ver.
Attım arkanda.
Hoş, güzel.
O yayım da var, güzel. Aa, şurada adam var.
Nerede? Keselim mi?
Ayı hem de.
Keselim mi?
Keserim.
Nerede?
Saldırdım.
Kesebilir misin sen?
Keserim ya.
Tamam dur, açıldı giriyorum.
Onun. Ay, kesemem ya da.
Mert öldürdün.
Kestim. Kestim.
Mert altın zırhı ya da chest, e, zincir chest plate var.
Al.
Iron'ın var senin. Kaç tane?
Bir tane. Senin?
Bende hiç yok. Ayakkabı var mı?
Ayakkabı yok.
Var.
Var ha. Onu ben giyecektim de.
Neyse.
Taş kılıcım var.
Oha, taş kılıçlı adam mı kestin?
Evet.
İyiymiş.
Ahmetcan kastı, sen bekle. Ha tamam, güzeldi.
Tamam gidelim yavaş yavaş.
Ee, ben başta keseyim diye düşünüyorum. Çünkü adamın başta taş taş baltayı gösterdiydi. Ben dışarıda bekliyorum.
Bir masası var. Başka da bir bok yok. Gel biz de yavaş yavaş şuralara doğru gidelim ve adam avlayalım. Keşke taş kılıcım olsaydı ya.
Sana vereyim mi? Senin zırhın daha iyi.
Yok boş ver, sende kalsın.
Yok attım.
Sende kalsın.
Tamam. Bir dakika, şurada chest buldum. Yavaşla. Boş.
Boşmuş.
Yukarıda biri var.
Geliyor.
Önden sen git istersen.
Tamam. Ben yokum.
Bak orada bekliyor.
Gördüm.
Hiçbir şey yapabilir misin?
Öldürdüm.
Ben öldüm.
Taş kılıç ben.
Iron var mı? Iron düştü sana.
Oha! Üç iron'um var.
Çok güzel, git Iron kılıç yap o zaman. Gel.
Ahmetcan bekle. Bir buçuk canım var.
En son ben gelmeseydim ölüyordun ha.
Haklısın o konuda biraz. Ahmetcan sana yemek atayım mı?
Ya varsa da çiğ tavuğu bitireyim dedim.
Bende de çiğ tavuk var da hiç mi yemeyeceğim.
Zehirlendik.
Ama birçok canını ben azalttım ha.
Aynen sen vurdun vurdun, en son ben geldim. Ama ben vurmasaydım sen ölüyordun.
Aynen. O zaman... Lan! Lan!
<laughs>
He.
Bekliyorum seni.
Bir dakika, güzel zırh var mı Ahmetcan sende?
Yok.
Tamam geldim. Bir dakika dur, ortaya şuraya alayım da. Tamam üç. Okum var Ahmetcan benim. Bir dakika şurada chest buldum.
İyi. Bende de var.
Ha, patat, patates aldım. Yay, yay da var benim. Bir dakika şurada isim gördüm.
Nerede?
Neyse aman boş ver, daha sonra sonra.
Gel gel alalım alalım. Ya da dur, önce Iron kılıcını yap da öyle gideriz.
Huu. Yani yok artık daha neler diyorum ben ha. Değil mi?
İyi aldık ha adam ama.
Bir dakika tamam, üç tane Steam varmış.
Bak ben sana dedim sen önden git, sen daha etkili olursun diye. Ben önden gitseydim ölmüştük. Ben de bir chestleri kontrol edeyim.
Ve ayrı kılıcımız hayırlı uğurlu olsun.
Bir Iron'ın daha var değil mi?
Evet.
Bir bot bırakmışlar. Şöyle bırakmışlar. Tamam gel.
Bot verir misin Ahmetcan bana?
Ha?
Bot verir misin? Botum yok ya benim.
Ya bot dediğim şey. Ha bende var ayakkabı da. Bot dediğim şey bot.
Önemli değil. Bot olsun yeter.
Ee, şey ya şu denizde denizde büyülen, yüzülen bot var ya.
Bir yeni yirmi bounty yatırdılar. Ha bot. Ha o bot.
O bottan vardı.
Burada deniz yok ki.
Ya işte anla artık yani.
Bir dakika karnım acıktı. Aslında senin zırhın daha iyi.
Aha adamlar adamlar Mert Mert Mert.
Geldim.
Teki tekili kovalıyor galiba. Çok iyi zırhlı.
Birinin yirmi bounty'si var.
Evet. Mert gel.
Adam kaçıyor.
Oha Mert Mert geri dön Mert.
Döndüm. Amca kaç. Lan yandım.
Aa, buldum adamı.
Ben de buldum. Ben öldürdüm. elli beş puan geldi.
İyi puan.
Uf, bir iron'ım var.
Tamam iyi. Aa, pantolon.
Pantolonunu bana versene ya.
Yok Ahmetcan ya, ben zaten eziyim.
İyi tamam, sen de kalsın. Mert adam geliyor. Mert geldi. Mert vur. Mert az bir canı kaldı.
Lan. Busluyorum Ahmetcan senin için.
Busla.
Dur kaçıyor.
Busla.
Dur buslamaya çalışıyorum ya.
Busla. Aa!
Busladım ya.
Bok busladım, vurdun. Aa, öldü.
Aa, bu öldürdüm, at puan geldi.
Ben yemek yemem lazım Mert, canım çok az.
O diamond düştü adamdan.
Versene versene, var bende.
Al Ahmetcan chestplate.
Ver. Ver diamond. Diamond ver, diamond ver.
Al.
Pantolon pantolon yok mu? Hani gelmedi diamond.
Zincir var. Bir dakika. Attım ya sana.
Heh geldi tamam.
Huu.
Pantolon yok mu?
Yok.
Gel diamond kılıç yapacağım.
Bir dakika, sana zincir botum var.
Dur bir canım fırlansın ver.
Ahmetcan o son oku, oku atmasaydım belki kaçıracaktık.
Aynen adamsın. Çok iyi.
Biraz benim okçuluk yeteneklerim var değil mi?
Öteki adamı da ben aldım ama okla.
Sana feci puan geldi ama.
Şu anda aha ortada adamlar var Mert.
Keseriz.
Teki iron zırhlı. Gel alalım. Gel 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 gel.
Diamond kılıçlıysa Iron kılıçlı.
Yok değil.
Ta. Dur Ahmetcan, Apple Gaming bu. Bounty yatırdılar.
Tamam saldır saldır saldır.
Sen sen kılıcını yap.
Mert tek alamazsın onu. Mert gel. Mert!
Dur Ahmetcan gel. Lan vurma lan.
Beni koru, ben kılıcı yapıyorum.
Lan. Lan.
Yaptım. Yakala yakala yakala. Bunu da öldürsek oyun kesin bizde.
Canım.
Yakala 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 yakala. Açılı gir, açılı gir. Mert ölüyorum.
Kaçıyor adam.
Vurursun. Hadi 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 oyun bizde hadi.
Ulan öldüm.
Nasıl ya?
Adam geldi beni kesti. Lanet olsun.
Lan öl artık, vuruyoruz ya. Mert yapma işte bunu ya.
Yapmamaya çalıştım.
Ya of Mert ya.
Hadi Ahmetcan, sana güveniyorum.
Ya vallahi billahi ne gereksiz iş yaptın.
Sana güveniyorum Ahmetcan.
Bok yakalarım. Bok yakalarım, anladın mı?
Adam bağımlısı gitti.
Bana geldi.
Sana mı geldi?
Diğer oyuncular nasıl?
Pantolonum vardı Ahmetcan şurada. Diğer oyuncular mı?
Hani? Heh, şurada bak, gördüm.
Bir tane adam var. D R full set taş kılıç. Diğer adam da ezik. Oha, o da iron full set de taş kılıç.
Ya pantolon gelmiyor. Heh. Lan gel artık ya. Heh.
Bir de Ahmetcan iron ayakkabım vardı da benim. Onu alamamış adam.
Bakayım belki şeydedir. Bak işte ölmeseydin oyun garantiydi.
Aynen. Deathmatch başladı. Adam kaçışacak. Ahmetcan kaç. Ya çarpılacaksın. Çekil. Ortaya gir. Adam da Hadi ayakkabısını al. Bak şurada ayakkabısı.
Tek adam gelirse haber ver.
Adam mı katıyor?
Aha.
Ayakkabısı Ahmetcan bak şurada.
Mert dur ya, canım az zaten. Bir sus. Susacağım.
Çarpılacaksın Ahmetcan, öleceksin çarpıldığın zaman. Oldu.
Kazandım.
Kazandı. Bu video tamam.
Evet. Yeni bir videomuzda daha sizinle beraberdik. Ee, iyi seyirler, iyi seyirler, iyi oyunlar.
Oyunlar. İyi, iyi oyunlar.
Ee, abone olmayı unutmazsanız seviniriz.
Seviniriz.